Selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Allah'a hamdolsun, Rabbimiz bizleri böyle bir araya toplayıp kendi ayetlerini duyurtuyor. Ve sizleri de böyle buralara sevk ediyor. Elhamdülillah. Ribaya giriyorsanız Allah bir mesele söylüyor. Siz bana ve benim peygamberime savaş açıyorsunuz. Sen Allah'tan değil, bankadan medet bekledin. Allah'a ve Resulüne ne yaptın? Harp ilan ettin. Karşılıksız bir şekilde elde edilmesine riba yani faiz denir. Yani emekle değil, zamanın geçmesiyle kazanılan bir para adı riba. Gördüklerimi görseydiniz çok ağlar, az gülerdiniz. Ne gördün ya Muhammed? Peki iman latifeleri ayaklanmadıkça, çalışmadıkça, ruhun, kalbin gerekli gıdaları verilmediği takdirde bir insanın şu dünyada ayakta kalması mümkün değil. Çünkü Allah bize Rad suresinde dedi ki kalpler ancak ve ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. E kalpte Allah yok. Giren kullarının günahlarını affı mağfiret eylesin, ölmeden bağışlasın. Rabbim hanelerimize huzur, sağlık, sıhhat, bereket ihsan eylesin. Allahu Teala faiz malıyla bizi bulaştırmasın, karşılaştırmasın. Allah sizden razı olsun. Eviniz, işiniz, gücünüz, yaşantınız bereketle dolsun. Allahu Teala şu dünyada vaat ettiği bir ömür meselesi var. Çok az, çok az kalacağız burada. Sonra gideceğiz. Böyle gelin şuralarda şu meseleleri öğrenelim, dertlenelim inşallah. Rabbim bizleri razı olduğu kullarından eylesin. Tekrar söylüyorum, ribadan uzak eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.